Bulunmalı. Bunları öğleden sonra için konuşacağız. Bunlar daha sonra şekillenecek bütün kardeşlerimizden, dostlarımızdan ilgili komisyonlarda Filistin'le ilgili hali hazırda
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا.
Burada yapmak istediğimiz şey, birinci safta direnerek bu mücadeleyi sürdüren kardeşlerimize arkadan destek olmak. Medya yoluyla, sanat, kültür yoluyla, eğitim, bilinçlendirme yoluyla, hukuk yoluyla, akademi yoluyla bu mübarek mukaddes davanın zafere erişmesi için her birimiz bu ordunun birer neferleri olmak için hareket etmek durumundayız. Bu bizim üzerimize bir farz. Bugün burada yapmak istediğimiz şeyi aslında hep birlikte düşmanımızın organizesi karşısında bizim zayıflığımızın, bizim acziyetimizin, güçsüz görünmemizin nedeni tam anlamıyla organize olamayışımızdan kaynaklanıyor. Filistin davasına olaylar geliştiği zaman değil, Filistin'e bir saldırı olduğu zaman veya bir takım olaylar ortaya çıktığı zaman değil, hakikaten planlı, programlı, burada çok deneyimli, tecrübeli hukukçularımız, akademisyenlerimiz, medya mensuplarımız, yani bu konuda önümüzü aydınlatacak çok değerli insanlar var. Bugünkü bu çalışmamız bir plan ortaya çıkarmak, bir yol haritası ortaya çıkarmak anlamında çok değerli. Eğer organizeli bir biçimde, şura ile, istişare ile, katılımcı bir anlayış ile ve وَالَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَهُمُ الْبَغْيُ هُمْ يَنْتَصِرُونَ. Onlara bir zorluk, bir zulüm uğradığında kendi aralarında dayanışma içerisinde yardımlaşırlar ayetinden mülhemle müminler bu işe en fazla layık olması gereken kişilerdir.
İhtisas ile çalışmak, kolektif bir anlayış ile çalışmak. Düşmana karşı organizeli çalışmadan hiçbir şey elde edemeyiz. Sadece konferanslarla, salonlarda, coşkulu programlarla hiçbir şey elde edemeyiz.
والحر تكفيه الإشارة. لا يخفى عليكم إخواني وأخواتي، هذه الأيام منذ أشهر هناك تصعيد من العدو الصهيوني في قتل أبناء شعبنا، كل يوم قافلة من الشهداء، تصفية بدم بارد كما جرى بالأمس، وإضافة إلى تسريع العدو محاولة منه لحسم المعركة على القدس وعلى الأقصى، واستغلال الأعياد اليهودية من أجل فرض الوجود اليهودي التلمودي على الأقصى وفي ساحاته وتقسيمه زمانيا ومكانيا. لكن إخوانكم وأخواتكم من المرابطين والمرابطات ومن المجاهدين والمجاهدات يفتدون القدس والأقصى، ويتطلعون بعد الرجاء من الله تعالى، يتطلعون إلى أمتهم، وأنتم في تركيا إن شاء الله موضع الرجاء.
Zamanı verimli değerlendirme adına nelerin daha doğru yapılması gerektiği bir takım fikirlerimiz oluyor. Bunların hepsini istişare olacak, dernek olacak, nasıl olacak, yönetim kurulunda kimler olmak icrası.
Birinci ana başlık bütün sorunun kaynağı olan işgal meselesi ama genç jenerasyonlarda iki devlet işte ya da farklı farklı çözümler tartışılıyor. Mesele işgal mi? Mesele işgal değil mi? Soykırım tartışması yapılıyor Avrupa'da. Yine Kudüs'ün İsrail'in başkenti ilan edilmesi, Kudüs'ün bölünmüşlüğünün Müslüman dünya tarafından, en azından gençler tarafından kabul edilmeye yüz tutmuş olması, yeni çıkan İsrail yasası ve Arapsızlaştırma politikası, utanç duvarı ve bunun etkileri. İkinci maddemiz yaşam hakkına yönelik ihlaller, Gazze'ye yapılan toplu katliamlar gibi katliamların yanı sıra sokak ortası infazlar, Gada ismindeki mesela Ama Hanım'ın sokakta infaz edilmesi gibi, cezaevinde ölümler, çok gündemimize gelmeyen, sadece Filistinlerin konuştuğu ölümler bunlar. Yine teslim edilmeyen ve yargılanan naaşlar ve suikastler. İkinci ana konu başlığımız bu. Üçüncü başlığımız işkence ve kötü muamele. Altını açmıyorum, zaten burada herkesin malumu. Dördüncü madde mülkiyet hakkına yönelik ihlaller, evlerin hukuka aykırı yıkılması, işyerlerinin, arsaların gasp edilmesi, Intel ve benzeri çok uluslu şirketlerin el koyduğu gayrimenkullerin sahiplerine iadesi için yapılacak hukuk mücadelesi.
Beşinci madde Mescid-i Aksa ve kutsal mekanların hukuki statüsü ve tartışmalar. Altıncı madde din ve vicdan özgürlüğüne yönelik ihlaller. Ezanın susturulması, Kur'an'a yönelik hakaret ve saldırılar, ibadet eden kişilere fiziki müdahaleler, Mescid-i Aksa'ya giriş çıkışların engellenmesi gibi alt maddeler şimdilik koyduk. Bunların hepsi daha geliştirilebilir. Yedinci maddemiz Yahudi yerleşimcilerin polis ve asker eşliğinde Mescid-i Aksa'ya yönelik baskınları ve saldırılar. Sekizinci madde çocuklara yönelik ihlaller, çocuk gözaltıları, çocuklara yönelik fiziki ve psikolojik şiddet. Dokuzuncu madde eğitim hakkına yönelik ihlaller, okul açamamaktan, fırsat eşitsizliğinden, üniversiteyi kazanan, yeterince üniversite olmamasından, yurt dışında üniversite okumaya gitmek isteyen gençlerin, Filistinli gençlerin kısıtlanmasına kadar alttaki birçok maddeyi içeriyor. Sağlık hakkına yönelik ihlaller, hakeza aynı eğitim gibi altı detaylı bunun. 11. madde kişi güvenliği ve özgürlüğü ihlalleri. 12. madde kadınlara yönelik gerçekleştiren şiddet ve ihlaller. 13. madde adil yargılanma ihlalleri. 14. madde İsrail vizesi meselesi, mütekabiliyet. Bir İsrailli Türkiye'ye İstanbul Havalimanı'na geldiği zaman krallar gibi karşılanıyor özel korumayla. Ama bir Türkiye'li İsrail'e gittiği zaman o da kralın köleleri gibi karşılanıyor. 15. madde örgütlenme özgürlüğüne yönelik ihlaller, dernek veya vakıf kurma ve kurulan STK'ların idamesine yönelik engeller. 16. madde, az kaldı sabrınızı <laughs> zorluyorum ama Gazze ablukası ve ablukanın kırılması için gerekli hukuki çalışmalar. 17. madde ifade ve basın özgürlüğüne yönelik ihlaller. 18. madde ekonomik ve sosyal haklara yönelik ihlaller. İstihdam sorunu, çalışma hakkı, Filistinleri yıldırmak için verilen çok ağır idari para cezaları ve bu para cezaları yüzünden yaşanan ekonomik çöküş. Son madde 19. madde Filistinli muhacirlerin eve dönüş hakkı başta olmak üzere hukuki sorun ve ihtiyaçları.
Birinci tespit şu oldu. Filistinakademi.com diye bir tane web sitesi kurma. Sanırım bu orijinal olacak. Şu ana kadar böyle bir web sitesi yok. İkinci madde olarak Filistin Akademik İletişim Ağı oluşturması. Yani Filistin'le ilgilenen tüm akademi sahası içerisine giren tüm kurum, kuruluş ve kişilere hızlı bir şekilde ulaşabilecek iletişim ağı kurulması. 3. Türk üniversiteleri ile Filistin üniversiteleri arasında akademik anlaşmalar yapma noktasında ortak bir zemin oluşturma. Altıncı tespitimiz doğrusu arkadaşlarla. Tamam, yani Filistin'i araştırıyoruz her yönlü. Peki düşmanı ne kadar araştırdık? Düşmanı tanıyor muyuz? Düşmanla mücadele içerisindeysek düşmanı tanımak gerekiyor. Yine 7. tespitim, Yılda bir haftayı biz Akademik Kudüs Haftası diye oluşturursak, o hafta bütün dünya üniversitelerinde ortak Kudüs eksenli akademik çalışmaların yapılmasını teşvik etmek. Sempozyum, çalıştay vesaire. O hafta bütün üniversiteler Kudüs'ü işleyecek. 8. tespitimiz yine Müslüman olmayan kitlelerin de ilgisini çekmek amacıyla Raşel gibi o kahraman, o tankın altına yatan Raşel gibi çeşitli sembol isimlerin kullanılması. 9. noktamız şu, yine üniversitelerde, tabii ben üniversitedeki gençlik yapılanmasını anlatmadım, onlara girmedik. Çünkü onlar sanırım başka kurulların işlerine daha çok denk geliyor diye, ama biz yine üniversitelerde İsrail tarafından öldürülen akademisyenler, yazarlar, gazeteciler, kadınlar, çocuklar vesaire vesaire, bütün bunları sürekli öne çıkartıp bunları bir şekilde asarak, sağa sola göstererek vesaire böyle gençlerimizin zihin dünyasında bunları bir şekilde canlı halde tutmak için bunları bir şekilde işlemek vesaire sergilerle gibi vesaire orta bir takım çalışmalarla. Son 10. maddeye geliyorum ben. Bu çok önemli. Doğrusu bu dernek bunu yaparsa sanırım çok ciddi bir şey yapmış olacak. Filistin eksenli akademik çalışmaların ve projelerin yapılması ve yayınların teşviki için gerekli uluslararası fon arama çalışmalarında bulunmak.
Bölgenin, Filistin'in dini İslami yönünün önemi gibi genel başlıklar altında bir müfredatın hazırlanması. Bununla beraber, bunlar genel başlıklar, bununla beraber Siyonizm ülküsü, Siyonizm düşüncesi, amaçları, doğduğu, ne amaçlıyor, ne hedefliyor anlamında ve bununla beraber Filistin direniş tarihinin de gibi konuların da içerisinde yer aldığı bir müfredatın hazırlanması. Yani bu akademi çerçevesinde, bu üst başlıklar ve alt başlıklar çerçevesinde bir müfredatın hazırlanmasının önemini konuştuk.
Aynı zamanda biz evlere ve ebeveynlere bu meselenin inmesinin çok önemli olduğunu düşünüyoruz ve dolayısıyla bunun da mesela Kur'an kursu öğreticilerinden başlayabileceğini düşünüyoruz. Bu noktada da Kur'an kursu öğreticileri ziyaret edilip hanımlara bu eğitimin verilebilmesi, bu noktada evlerde bunun konuşulmasının sağlanmasının önemli olduğunu düşünüyoruz. Çünkü buradaki her birimiz mutlaka bu şuuru ailesinde, ebeveyninde almıştır. Bunun da çok etkili olduğunu hepimiz farkındayız.